Deltoidimiz var. Eşitlikler verilmiş. 110, 40 bizden x istiyor. Önce şu hatırlayıp deltoidi bir hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? İki tane ikizkenar üçgeni. Şöyle gelir taban tabana birleştirirseniz bu oluşan şekle ne diyorduk? Deltoid diyorduk. Neleri bilmemiz gerekiyordu arkadaşlar? Deltoidde şu taban açılarının oluşturduğu açılar birbirine eşitti. Yani şurası alfa ise bura alfa değil mi? Bura beta ise burada beta ikizkenardan dolayı. Bakınız alfa artı beta, alfa artı beta. Bu karşılıklı açılar birbirine eşitti. Sonra şu kenar bu kenara, yani bu yan yana olan kenarlar da birbirine eşitti. Ve köşegenler de dik kesişiyor idi. Şimdi bu soruda sadece açı kısımlarını kullanacağız. Bakınız şurası 110 derece ise burada ne olacak o zaman? 110 derece. Peki AB AD'ye eşit olacak. DC'de BC'ye eşit olacak deltoid tanımından. Ha, bakın buraya bir x kenar geldi. 180'den 110 çıkar 70. 2'ye böl 35, 35. Peki deltoidde nihayetinde bir dörtgen. İç açılar toplamı 360. 110. 110 da burada var. 220. 40 da burada var. 260. Demek ki buraya ne kaldı? 100. Ha, 35'i buradaysa x'e ne kaldı? 65. Cevabımız E şıkkı. Deltoidimiz var. 3 kök 5'leri 3 kök 2'leri vermiş. Bizden alanı istiyor. Bir hatırlayıp şu deltoidin neydi? Alanı nasıl bulunuyordu bir hatırlatalım mı? İki tane ikizkenar üçgeni taban tabana birleştirirseniz ne oluyordu? Deltoid. Bakın şunu çizerseniz ABD 3 kök 5 3 kök 5 ikizkenar, BCD 3 kök 2 3 kök 2 ikizkenar. Peki bu iki tane ikizkenar oluşturduğuna göre bu bir deltoid. Peki bu deltoidin alanı ne? Deltoidin alanı köşegenler çarpımının yarısıydı. Esasında formül neydi hatırlıyorsunuz değil mi? Şu A, B, C, D'yi bir harflendirelim. Bütün dörtgenlerin alanı köşegenler çarpımı aradaki açının sinüsü bölü 2 formülüyle hesaplanabiliyordu. Dikkat ederseniz deltoidde köşegenler dik kesişiyor. Yani sinüs 90 oluyor. Sinüs 90'da 1 olduğu için direkt alan ne oluyor arkadaşlar? Köşegenler çarpımının yarısı. O zaman ben bu deltoidin alanını bulmak istiyorsam köşegenlerini bulmam lazım. Ki zaten BD köşegeni hemen gözüküyor. 3 kök 2, 3 kök 2, 6. Peki diğer köşegeni çizelim. Ne demiştik? Dik mi kesişiyor demiştik. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortay. O zaman o 6'yı 3 3 bölecek miyim? Peki 90'dan gelen kenar ortay muhteşem üçlü. Burada 3 oldu mu? Şimdi şu dik üçgeni görüyorsunuz. 3 kök 5 3. Pisagor yazarsak bunu bulabilir miyiz? 45 9 çıkar 36'dan. Burada ne oldu? 6. Ha, şimdi söyleyeyim bana köşegenleri. 1'i 9, 1'i 6, yarısı. 54 bölü 2'den 27. Deltoidin alanını isterse sizden arkadaşlar yapacağınız şey hemen köşegen uzunluklarını bulmak. Köşegenler çarpımının yarısı alan. O zaman aradığımız cevap A şıkkı.
Deltoidimiz var. E noktası köşegenlerin kesim noktası, eşitlikleri söylemiş bize. EF ile EK'nın toplamı 6, bizden çevre istiyor. Şimdi şu E noktası köşegenlerin kesim noktası ya, şu köşegenleri çizelim. O kesim noktasını bir şöyle görelim. Hatırlayınız, deltoidde köşegenler dik kesişiyor değil mi? Şurası 90 derece. Ha bakın Adana, Edirne, Bursa üçgeninde güzel bir şey oldu. 90'dan gelen kenar ortay. Muhteşem üçlü. O zaman bu da ne olacak? Eşit olacak değil mi? Yani buraya A dersek, buraya A dersek burada ne olacak? A. Peki aynısı burada da var. Bura 90. 90'dan gelen kenar ortay. Muhteşem üçlü. B. B. O zaman burada B. Peki deltoidde biz biliyoruz ki karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yani AB 2A ise BC de 2A. DC 2B ise AD de 2B. Ha, şimdi bize bir toplam vermiş. EF yani A artı EK yani B. A artı B'yi 6 vermiş. Benden çevre istiyor. Çevre ne? Dikkat edin. Çevre 4A artı 4B. O zaman soruyu bitirmişiz. A artı B 6 ise 4A artı 4B 24. Cevabımız D şıkkı. Deltoidimiz var. Köşegenler söylenmiş. Şurada bir oran var. Ne diyor? EC K derseniz AE 2K. Pekala, bizden alanı istiyor. Neydi arkadaşlar deltoidin alanı? Köşegenler çarpımının yarısı. Peki deltoidde köşegenler nasıl kesişiyordu? Dik kesişiyordu değil mi? Şurası 90 derece. Bakın tepede 90, tabanda 90. Öklit. Ne diyordu Öklit amca? H kare eşittir K çarpı P. Yani 1 kere 9, 9. H kareden burası kaç geldi arkadaşlar? 3 geldi. Peki şu 2K'yı bulabiliriz değil mi? Normal bir Pisagor yapar. Onu buluruz. Ondan sonra zaten alanlar yapar gideriz. Fakat sanki 3, 9 Pisagor yaparsam burası 3 kök 10 geliyor. K 3 kök 10 ise gıcık gıcık sayı gelecek. 3 kök 10 bölü 2 eziyet oldu. O zaman bunun başka bir yolu vardır gibi geldi. Peki nedir o? Bakın şu üçgene dikkat edin. Ben bu üçgenin alanını hesaplarım. Nasıl? Taban belli 10, yükseklik belli 3. O zaman 10 çarpı 3 bölü 2'den kaç gelecek arkadaşlar? 15. Ha, demek ki bu üçgenin alanı kaçmış? 15. Peki o zaman bunun alanı 15 ise bunun alanı da 15 olmaz mı? Nereden biliyoruz biz bunu? Deltoid dediğimiz şey ikiz kenarların birleşimiydi. Dolayısıyla Denizli, Adana, Bursa ikizkenar. Bura 10'sa burada 10. Tepeden gelen dikte kenar ortay. Tabanlar eşit. O zaman bura 15 ise burada 15. Şimdi dikkat edin. Siyah üçgende taban 2K, alan 15. O zaman Edirne, Ceyhan, Bursa'da da alan 7,5. O nasıl oldu? Hemen şöyle gösterelim. 2K'nın yukarısındaki alan 15 değil mi? Tabanlarla alanlar orantılı. 2K'ya 15 ise K'ya 7,5. Bura 7,5 ise burada 7,5. O zaman bura 15, bura 30, topla 45. Cevabımız B şıkkı.
Deltoidimiz var. 2 kök 13'leri vermiş. 4'ü vermiş. O zaman şu AD de 4. O nasıl oldu? Deltoid'de şu yan kenarlar birbirine eşit değil mi? 4, 4, 2 kök 13, 2 kök 13. Evet. İkileri parçalamış. Bizden AC'yi yani şu AC köşegenin uzunluğunu istiyor. Şu Denizli, Adana, Edirne üçgeni. Sanki her dik üçgene nasip olmayan bir özellik taşıyor gibi. Gördünüz mü bakın. Denizli, Adana, Edirne üçgeninde. 90'ın karşısı 4 iken AE 2. Yani dik kenarlardan birisi hipotenüsün yarısı. Her dik üçgen nasip olmadı değil mi bu? Ha, 30, 60, 90 üçgeni bu. 30'un karşısı 2 iken 90'ın karşısı 4 oldu. O zaman buralarda 30, 30 oldu mu? Pekala. Şimdi burası kaç arkadaşlar? 4. Burası 2 kök 13. Benden AC istiyor. Artık soruyu bitirdik. Bundan sonrası ne olacak arkadaşlar? Tamamen işlem. Hadi hızlıca bitirelim. Olayı halledelim. Şunu şöyle çizersek hani köşegenler dik kesişiyordu ya. Burada ne olacak arkadaşlar? 90 derece gelecek. Peki 4 4 ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende şurası 60 derece. Ha, araya 60 karışınca ne oldu? Bu eşkenar üçgen. O zaman burada ne olacak? 4. Kaç kaç paylaşacaklar? 2 2. Peki burası 90 değil mi? Şimdi dikkat edin. Hakkari, Bursa, Ceyhan üçgeninde artık Pisagor yazar. HC'yi bulurum. 52, 4 çıkar 48. Burası ne oldu? 4 kök 3. Şurayı bulabilir miyim? Tabii ki de 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı o da 2 kök 3 değil mi? İşte aradığımız AC'yi bulduk. 6 kök 3. Cevabımız D şıkkı. Deltoidimiz var yine. 5'i 4'ü vermiş. AB AD'ye eşit. O zaman BC de DC'ye eşit. Bizden alan istiyor. Şimdi bakın köşegenlerden birini vermiş mi? O zaman ben de hemen diğerini çizeyim. Köşegenlerin dik kesiştiğini de göstereyim. Peki bu vatandaşta ne oluyordu? Birbirine eşit oluyordu değil mi? Şuraya H diyelim. BH HD'ye de eşit oluyordu. Pekala. Şimdi dikkat ederseniz ben bunu çizince F noktası özel bir nokta oldu. Niye? Bakın DE kenar ortay. CH o da kenar ortay. İki tane kenar ortayın kesiştiği yer burası ne oldu? Ağırlık merkezi. O zaman FC 4 ise HF 2. O nereden geldi? Şu meşhur 1'e 2 kuralı değil mi? Ağırlık merkezinin özelliği. Şimdi AF 5, ikisi buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? 3. Şimdi dikkat edin. Adana, Bursa, Denizli üçgeninde AH kenar ortay mı? 90'dan gelen kenar ortay muhteşem üçlü. O zaman bunlar da kaç olacak? 3 3. Madem bu arkadaş 3, o zaman bunlar da ne olacak? 3 3. Ha şimdi benden alan istiyor. Alan neydi? Köşegenler çarpımın yarısı. BD köşegeni 6. AC köşegeni 9. Çarpımlarının yarısı alan 27. Cevabımız B şıkkı.
Adana, Bursa, Denizli, Edirne, deltoid. 4'leri vermiş, 6'yı 8'i vermiş. Bizden üçgenin çevresini istiyor. Şimdi şuraya bir hatır yapalım. Bu soruya kadar bu testte hiç kullanmadığımız bir özellik kullanacağız. Nedir o? Bir deltoidde arkadaşlar iki tane köşegen var. Bu köşegenlerden birisi ikiz kenarların tabanı olan köşegen. Diğeri ise ikiz kenarları tepeden tepeye birleştiren köşegen. Hatırlarsanız bunlar dik kesişiyordu. Şimdi kullanacağımız özellik şu. Bu ikiz kenarların tepesinden diğerinin tepesine birleştiren köşegen her zaman açıortaydır arkadaşlar. Onun da sebebi hikmeti çok basit. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda neydi? Açıortay. Oradan geliyor. Yani çok da böyle wow ne ekstra bir özellik diyeceğimiz bir durum değil. O zaman şimdi şu Adana, Bursa, Denizli, Edirne üçgeni bir tepeden diğer tepeye birleştireyim. Yani ne yapacağım? A ile D'yi birleştirirsek bakın bu vatandaş bu vatandaş eşit. Dörtler zaten birbirine eşit. İşte A'dan D'ye birleştirirsem bu AD köşegeni aynı zamanda ne olacak? Açıortay. Şimdi orası açıortay olunca A, B, C üçgeninde AD'ye iç açıortay teoremi yazarım. Soru biter. Buraya x diyelim. Burada x oldu mu? Ne diyordu iç açıortay teoremi? Üst kanatların alt tabana oranı birbirine eşit. Yani x'in 4'e oranı değil mi? X artı 6'nın 8'e oranı. Sadeleştirelim. 2 içler dışlar 2x eşittir x artı 6'dan. X eşittir kaç gelecek? 6. Bizden çevre istiyor. 6, 12, 18, 26, 30. Aradığımız cevap B şıkkı. Çevre neydi? Etrafını topla değil mi? Evet, aradığımız cevap B şıkkı. ABCD dörtgen paralellikleri vermiş. Eşitliklerimiz var. Onlar 4. Bizden x istiyor. Gene bakın Edirne, Denizli, Ceyhan, Bursa deltoidinde 7. sorunun videosunu dinlediyseniz orada uzun uzun anlattığım özelliği uygulayacağız. Nedir o özellik? Bu deltoidde bir tepeden karşı tepeye birleştirirsek burası ne oluyordu arkadaşlar? Açıortay. Tabi aynı zamanda burada açıortay oluyordu ama ben bu soruda şunların açıortaylığını kullanacağım. Şimdi paralelliğin olduğu yerde açıortay varsa orada ne olur diyorduk? İkizkenar olur diyorduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bu sırrı size çok çok uzun zaman önce vermiştik. Neydi? Paralelliğin olduğu yerde eğer açıortay varsa şu şekilde orada ikizkenar vardır diyorduk. Niye? Sebebi çok basit. Alfa alfa de Z'yi görüyorsunuz değil mi? Burada alfa işte ikizkenar. O zaman burada da olacak. Buraya A diyelim. Buraya A diyelim. Z'yi takip edin. Buradan olacak A mı? A, A ikizkenar. O zaman bura 14 ise X de 14. Cevabımız C şıkkı.
ABCD deltoid eşitlikleri vermiş. Gene BD 10, tüm alan 120, bizden EF istiyor. Şimdi deltoidin alanıydı arkadaşlar. Köşegenler çarpımının yarısı değil mi? Yani şu deltoidimizi A, B, C, D deltoidimizi şöyle kenara çizersek, gösterirsek alanı köşegenler çarpımının yarısı olacak. Şurası neydi? 90 değil mi? Yani BD çarpı AC bölü 2 eşittir kaç olacak? 120. Peki bana BD'yi zaten 10 vermiş. O zaman BD 10 ise sadeleştir 12. AC kaç geldi arkadaşlar? 24. Şimdi bunları bilerek şu şekil üzerine yazmadım. Çünkü birazdan karışacak. Hatırlıyor musunuz? Size bir şey diyorduk. Yan yana eşitlik görürseniz onunla alakalı. Ne diyorduk? Bir soruda yan yana eşitlik varsa orada aklınıza ne gelecekti? Hemen orta taban. Biz bu soruda da ne yapacağız? O işi yapacağız. Orta taban oluşturacağız. Nasıl olacak o iş? Bakın E noktasından BD'ye paralel çiziyorum. ET diyelim. BD kaçtı arkadaşlar? 10. O zaman BD 10 ise ET kaç olacak? 5. Peki orta taban ne yapıyordu? Karşı tarafı da iki eşit parçaya bölüyor değil mi? Şu şekilde. Peki gelir ben TF'yi çizersem bakın. Bu sefer bu TF'de şu AC'nin, bakın orijinal şekli çizmiyorum, burada görün. Şu AC'nin nesi olacak? Orta taban olacak değil mi? Bakın TF şurada. Burasını ben biraz önce buldum 24. O zaman burası orta tabandan kaç gelecek? 12. Ha, TF'de 12 geldi mi? Şimdi köşegenler dik kesişiyor ya. O zaman burada kaç derece olacak arkadaşlar? 90. Onun sebebine şimdi artık üzerine çizerek gösteriyorum. Şu köşegeni çizersem ben. Bunlar dik kesişiyordu, hatırlıyor musunuz? Şimdi bu vatandaş BD buna paralel. AC de buna paralel. Dolayısıyla BD ile AC'nin arası 90 ise ET ile FT'nin arası da 90. Şimdi soru bitmiş. Bizden F istiyor. 5, 12, 13. Aradığımız cevap A şıkkı. Yukarıdaki şekilde gösterildiği gibi çıtalar birbirine bağlanan uçurtma renkli kağıt kullanarak kaplanacaktır. Buna göre kullanılacak kağıdın alanı. Ha yani bu deltoidin alanını istiyor bizden, doğru mu? Neydi deltoidin alanı? Köşegenler çarpımının yarısı. Zaten köşegenin birisi 8. O zaman ben ne yapacağım? Şu diğer köşegeni bulmaya çalışacağım. Hatırlayınız, deltoidde bir tepeden karşı tepeye giden köşegen aynı zamanda açıortaydı değil mi? O zaman ne oldu burası? 75 75. Burada 15 15. Dikkat! 75 15 90 üçgeni. Peki bu 8'de ne yaptık? 4 4 böldük mü? Şimdi şuraya bir hatır diyelim. Neyi hatırlatacağız? Tahmin edebiliyorsunuz değil mi? 75 15 90 üçgenin özelliğini. Bunun zaten işe yarayan bir tek özelliği vardı. O da neydi? Dikten dik indiğiniz zaman bu vatandaş H ise hipotenüs ne oluyordu arkadaşlar? 4H. 1'e 4 özelliği. O zaman bakın burada da onu uygulayalım. Şu vatandaş 4 ise 15 75 90 üçgeninde dikten dik geldik. Burada 4 ise O zaman hipotenüs yani bu uzun köşegen kaç olacak? 16. Alan neydi? Köşegenler çarpımının yarısı. Yani 64 cevabımız C şıkkı. Şekilde verilen ABC üçgeninin B köşesinin AC kenarına göre simetri alınıyor. Elde edilen nokta D olarak adlandırılıyor. ABCD noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen ABCD dörtgeni ile ilgili bla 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 hangileri daima doğrudur demiş. Şimdi deneyelim yapalım önce. ABC üçgenin B köşesinin AC kenarına göre simetrini alacağız. Simetride neye dikkat ediyorduk? B'nin AC'ye olan uzaklığı kadar yansıyorduk, değil mi? Bu dikkat etmemiz gereken bir numaralı kuraldı. 2 numaralı kuralda bu yansıtmayı dik açı altında yapıyorduk, değil mi? Peki burası ne olacakmış? D olacakmış. D olarak adlandırılıyor diyor. Hemen bunları birleştirip ABCD dörtgenini oluşturuyorum. Evet, baktığımız zaman bu nasıl bir dörtgen olur? Hemen inceleyelim. AB AD'ye eşit olur. Neden? Çünkü şuraya H dersek AH hem yükseklik hem kenar ortay oldu. Demek ki ikizkenar bu. AB AD'ye eşit ve şurası da açıortay olur. Peki aynı zamanda BC de DC'ye eşit olur ve burası açıortay olur mu? O zaman bu şekil deltoid oldu. Eşkenar dörtgendir demiş. Olmadı. Eşkenar dörtgen neydi? Dört kenar uzunluğu da birbirine eşit olan dörtgendi. Gitti. Deltoiddir demiş. Doğru. Alanı BD ile AC'nin çarpımının yarısıdır demiş. Yani köşegenler çarpımının yarısıdır demiş. Bu da doğru. O zaman aradığımız cevap 2 ve 3 D şıkkı.